bir ve ikidir. Diğer sorumuz, derinliği her yerde sabit dalga leğeninde özdeş K bir K iki kaynaklarıyla şekildeki dalga deseni oluşturulmuş. Buna göre evet e, çukurları kesikli çizgiyle, dalga katarlarında, dalga tepelerinde pardon e, koyu çizgiyle göstermiş. Buna göre kaç tanesi karın çizgisidir? Arkadaşlar, karın çizgisi demekle dalga katarı demek aynı şeydir. Dalga katarları tepe tepe çift tepedir. Dalga katarı çukur çukur çift çukurdur. Bu da bir dalga katarıdır. Çift tepeler ve çift çukurlar dalga katarıdır. Bir tepe bir çukur ise düğüm noktalarıdır. Düğüm çizgisi üzerinde bulunacaklar. Buna göre K, L, M, N, P noktalarından kaç tanesi karın çizgisi üzerindedir? Yani dalga katarı üzerindedir. Bunun için çift tepe ve çift çukurlara bakacağız arkadaşlar. Çift tepeler nerede var? Ya da çift çukurlar nerede var? K bir çift tepe, L düğüm noktası, M çift çukur, N bir düğüm noktası, bir tepe bir çukur, P de bir tepe bir çukur olmak üzere yine bir düğüm noktasıdır. Dolayısıyla düğüm noktaları diye tanımladığımız M, N, P bir karın çizgisi yani dalga katarı değildir. Bu nedenle iki tanedir. Bir sonraki sorumuzda X, Y, Z bölgelerinden oluşan derinliği sabit bir dalga leğeninde X bölmesinde üretilen lambda dalga boylu doğrusal su dalgalarının yarıklar arası W bir ve W iki olan engellerden geçmesi şekildeki gibidir. Evet, bunlar da e, klasik soru tarzları. E, öncülleri yok, cevapları e, verilmemiş. Bunları biz bulacağız. Buna göre birinci aralıkta kırınım gözlenmemiş. Gözlenmediyse lambda W birden küçüktür. İkinci aralıkta ise dalga boyu değişmediği için burada lambda ise burada da lambdadır arkadaşlar. Burada da lambdadır. Derinlik değişmediği sürece. Ancak buradaki lambda W ikiden küçük olduğu için, şey, büyük olduğu için arkadaşlar kırınım oluşmuştur ya da yaklaşık olarak eşittir. Bu durumda lambda W birden küçüktür. Lambda W ikiden ise büyüktür ya da yaklaşık olarak eşittir diyebiliriz.
Bir sonraki sorumuzda derinliği sabit bir dalga leğeninde doğrusal doğrusal dalga kaynağının ürettiği lambda dalga boylu su dalgalarının yarık aralığı W olan engeller arasından geçişi şekildeki gibidir demiş. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa kırınım olayı gerçekleşir demiş. Şimdi kırınım burada gerçekleşmediğine göre lambda W'dan küçüktür arkadaşlar. W'yu büyütürsem yine durum değişmeyeceği için kırınım gözlenmez. Dalga kaynağının frekansını azaltmak, V eşittir lambda çarpı F'ye göre frekansı azaltırsam dalga boyu büyür. Dalga boyu büyürse de bu durumda lambda büyük W olabilir. Bu durumda kırınım gözlenebilir. Leğene bir miktar su ilave edilmesi. Bu durumda derinlik artar. Derinlik artınca hız artar arkadaşlar. Hız artarsa kaynağın frekansı değişmediği için V eşittir lambda çarpı F'den dolayı frekansı sabit olduğu için hız artınca dalga boyu da artacaktır. Dalga boyu artınca lambda W'dan büyük duruma geleceği için yine kırınım gözlenir. Bu nedenle cevap iki ve üçtür arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim ve bu sorumuzu çözelim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda derinliği sabit bir dalga leğeninde doğrusal dalga kaynağının ürettiği su dalgaları iki engelin arasından şekildeki gibi bükülerek geçmektedir. Evet, burada lambda W'dan büyüktür. Lambda ve W. Buna göre şekildeki kırınım deseninin oluşmasında dalgaların frekansı, dalga leğenindeki su derinliği, dalga kaynağının dalga kaynağı ile engeller arasındaki uzaklık niceliklerinden hangilerinin etkisi olmuştur diyor. Dalganın frekansı etkilidir arkadaşlar. Çünkü V eşittir V eşittir lambda çarpı F'dir. Eğer frekansı küçültürsek dalga boyu büyür. Derinliği sabit olduğu için hız değişmeyecektir. Yani burada dalganın hızı V ise burada dalganın yayılma hızı yine V olacaktır. Tabii ki dalga açılarak yayıldığı için V hızı bu şekilde olacaktır.
Yine dalga boyu değişmeyecektir. Derinlik değişmediği sürece, hız değişmediği için. Ancak kaynağın frekansıyla oynarsanız bu durumda frekansıyla oynadığınız zaman dalganın, gelen dalganın boyu artacağı için geçen dalganın, diğer tarafa geçen dalganın boyu da artmış olacaktır. Dalga boyu arttığı için W'dan büyük olduğundan dolayı da kırınım gözlenebilecektir. Bu nedenle bir ve iki doğrudur. Dalga kaynağı ile engeller arasındaki uzaklık şu mesafe demiş, X mesafesi. Arkadaşlar X mesafesine bağlı değildir. Çünkü X mesafesi yakın da olsa uzak da olsa lambda W'dan büyük ya da yaklaşık olarak eşit olduğu sürece kırınım gözlenilecektir. Bunun da bir etkisi yoktur. Bu nedenle cevap yalnız yalnız üç diyeceğiz. Yalnız üçtür arkadaşlar. Etkisi olmayan. Diğer testimize bakalım şimdi. Bununla ilgili arkadaşlar bir hayli soru çözeceğiz. Konunuz bu sayede pekişmiş olacak. Konuyu bilmeseniz dahi sadece sorulara bakarak bile aslında konuyu kısmen tamamlama şansına sahipsiniz. Şimdi bakalım A ve B noktaları vermiş bir girişim deseni üzerinde bir kısmına lambda demiş, bir kısmına da lambda bölü dört demiş merkez doğrusuna göre. Şimdi bunu bir görelim. Evet, merkez doğrumuz şurası olsun. Merkez doğrunun her lambda bölü dördünde bir girişim çizgisi oluşacaktır. Simetrik olarak her lambda bölü dörtte merkez doğru sıfırıncı dalga katarı diye geçer. Hemen sağındaki ve solundaki ilk çizgiler birinci düğüm çizgisidir. Sonra birinci dalga katarı, ikinci düğüm çizgisi, ikinci dalga katarı şeklinde devam eder. Şu mesafe lambda kadardır. Bu durumda A noktası, A noktası ikinci dalga katarı üzerinde bir nokta. B noktası da birinci dalga katarı üzerinde, düğüm çizgisi üzerinde bir noktadır. A noktası dalga katarı üzerindedir. Doğru. B noktası düğüm çizgisi üzerindedir. Doğru. A noktası çift tepe noktası olabilir diyor. Olabilir arkadaşlar. Çift tepe de olabilir, çift çukur da olabilir. Çünkü dalga katarları çift tepe ve çift çukurlardan oluştuğu için bu da mümkündür. Bu nedenle üçü de doğrudur.
E, olabilir